Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomda BİM, Şok, A101, File Market ve Migros Market'in hem personel kazancını hem de müdür ve müdür yardımcısı kazancını SS şeklinde size göstereceğim. İlk ile başlayalım. Bu arada BİM müdür maaşını da videonun sonuna doğru açıklayacağım. Biraz beklemeniz gerekiyor. İlk arkadaşlar BİM mağaza sorumlusu yardımcısı, yani müdür yardımcısı olarak geçer. 39 bin liranın altına düşmediğini söylemiş. Hatta bodrosunu da bana atmış arkadaşlar. Diğer bir takipçim BİM'e yeni başlamış. 35 bin aldığına bakmayın. Mesaiyle beraber 35 bin olduğunu söylüyor. Yine File Market'ten bir takipçim maaşını paylaşıyor. Bodro hesap hareketlerini SS şeklinde bana göstermiş. İşlem tutarı 37 bin lira. Yani 3. ayın 28'inde ortalama 38 bin lira kadar bir maaş ödemesi almış. Evet, Migros müdür yardımcısı gözlerim direkt maaşı arıyor. 50-53 bin lira net maaş demiş. Bu arada Migros müdür yardımcısı maaşı Migros'tan Migros'a değişiyor. Büyüklük küçüklüğüne göre, haberiniz olsun. Migros'ta müdür yardımcısı demiş. Haftada bir gün izin çok güzel. Günde 8,5 saat sabit çalışma. Toplam 1,5 saat yemek ve çay molası. Yani ortalama günde 7 saat çalışıyor. Yemek şirket tarafından geliyor her gün demiş. 3500 lira gıda alışverişi var. Migros'ta harcayabileceğim bir gıda alışverişi sanırsam. 1300 lira da yol ücreti şehre göre değişmektedir demiş. Ortalama maaşında 50-53 bin arası olduğunu belirtmiş. Burada da Şok Market'te çalışan personel maaşı görmektesiniz. İşlem tutarına bakın. 27.389 lira. 3. ayın 5'inde takipçim hesabına yatmış. Bu hesabına yatan para, bir de 440 lira avans ödemesi var arkadaşlar. Onu da belirtelim. A101 personel maaşı, gördüğüm maaşlar arasında en düşük maaş A101'de, haberiniz olsun. 2 seferde yatmış, toplamda 24.000 lira. Ha bir de hadi hesabına da 4100 liralık yemek ödemesi yapılmış demiş. A101 müdür yardımcısı maaşı, o da 33.500 lira. Carrefour'sa reyon görevlisi maaşı, gözüm önce maaşı arıyor. Maaş 24.875 lira. Gıda reyon görevlisi demiş, ilk 4 ay deneme süresi var asgari ücret. Duruma göre 4 ay daha uzatma durumu var. Bana öyle yaptılar demiş. Kadroya girdikten sonra sendika zammıyla beraber 24.000 demiş. Zaten asgari ücret 22.000 lira toplamda, yani 3.000 liralık bir artış. O da bence hiçbir şey yani. Yemek onlara ait. Aylık 1200 lira club kartı sadece Carrefour'larda harcayabileceğimiz para yüklenir. İlk 4 aydan sonra 6 aylık dönemde 3 ayda bir çeyrek ikramiye demiş. 1 yıl doldurduğumuzda yarım maaş, 2 yıl doldurduğumuzda çift maaş ikramiye. Çift maaş dedi de yani normalde 24.000 lira alıyor ya.
O gün, o ay 24 değil de 48 bin lira alacak. A101 mağaza sorumlusu BİM'in sorumlu yardımcısı parasıyla aynı parayı alıyor. Gördünüz mü? 36 bin lira artı 4 bin lira da yemek parası demiş. Yine Şok Market personel maaşı. Gördüğünüz gibi maaş ödemesini 5 Şubat'ta alan takipçime 29 bin lira para yatmış. A101 personel maaşı ne kadar? Merhabalar hocam, ben A101'de personel çalışan bir öğrenciyim. Hafta 45 saat çalışmayla sabit ücret 24.440 lira demiş. Yemek ücreti 4.000 lira, yaklaşık prim de 1.000 lira. 30 bin liraya yakın maaş almaktayım demiş. Lakin benimle aynı iş yapan başka farklı firma çalışanları bayram gününde izin yaparken ben çalıştım demiş. Saygılarını da sunmuş. Evet, BİM mağaza sorumlusu yardımcısı maaşı geldi. Gördüğünüz gibi 41 bin lira. Yani en düşük memur maaşına eşit. O da daha sorumlu bile değil. Bunun bir de bölge sorumlusu var. Merhabalar, Şok Market yeni konsept mağazada müdürüm ön lisans mezunu demiş. Günde 8,5 saat çalışma, haftada bir gün izin, 35 bin lira net maaş, 2000 TL. Ha, mağazada müdür, Şok Market müdürü o zaman 35 bin lira alıyor yeni konsepte. 2000 lira mağaza içi geçerli bin para. Ay ortasında 3000 ile 6000 arası prim demiş. Maaş içerisinde yol yemek dahil demiş, gizli olsun demiş. Değerlendirdiğimiz zaman toplamda 37-40 bin lira yakın bir para alıyor. Şok Market'in müdürü. Bu da dediğim gibi arkadaşlar, yani ben kimseye şey yapmıyorum, eleştirmiyorum ama bir memur maaşıdır bu. Sadece memurlar haftada 2 gün dinlenirken Şok Market müdürü haftada bir gün dinleniyor. Bir memur da 8,5 saat çalışıyor. Hani <clears throat> yanlış anlamayın lütfen. Ama kendinizi yani memuriyete atanamıyorsanız Şok Market'te bile kendinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü çok fazla şube açıldığı için müdür olma ihtimali çok yüksek. Müdürden sonra bölge sorumluluğu var. Onların maaşı tabii daha yüksektir. Şok Market part-time'da çalışan takipçim haftalık 30 saat çalışıyor. 23 bin ile 26 bin lira arası aldığını söylüyor. Bir market part-time'a bakalım. Haftanın 5 gün günlük 6'şer saatten toplamda 30 saat çalışıp 23-24 bin lira aldığını belirtmektedir. Üniversite öğrencilerinin bir market bu arada alıyor işe alıyor part-time olarak günde 6 saat, 5 saat bile alıyor diyebilirim. Gelelim A101 mağaza sorumlusuna, yani A101 mağaza müdür maaşı gördüğünüz gibi 38 bin lira. BİM'in personeli, yani en düşük maaşını alan kişidir. 34 bin lira maaş yatmış 1 Ocak'ta. Bu da Migros satış danışmanı takipçimden gelen maaş ödemesi 3 farklı kalemde yatmış. Topladığınız zaman 40 bin lira falan yapıyor. Evet, gelelim videonun başlığına BİM müdür maaşı. Gördüğüm en yüksek maaş Migros müdürü hariç 47 bin lira. Yine BİM'den part-time çalışan bir arkadaşımız yazmış. Merhaba, ben BİM'de part-time çalışıyorum. Haftalık 30 saat çalışıyorum. Günde 5 saat, yani aylık 120 saat çalışıyorum. Aldığım maaş 24 bin. Full time olanlar da 31 alıyor. Gizli olursa sevinirim diye belirtmiş.
Bir market hocam demiş. Okuduğum için de part-time çalışıyor demiş. Yine Şok Market personel ödemesi 3. ayın 5'inde 29 bin lira yatmış. Video buraya kadardı. Kanalımda sadece market değil bir sürü meslek gruplarına ait bilgilendirici içeriklerim var. Girip bakabilirsiniz. Onun dışında videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.